Evet arkadaşlar merhabalar. Ee, toplumlar neden köleleşir biliyor musunuz? Toplumlar o toplumu oluşturan insanların nüfuslarının e, artmasıyla, yani çok fazla çoğalma ve üremeleriyle oluşan, kilometre kareye düşen insan sayısının artmasıyla oluşan, beyinlerdeki düşünce enerjilerinin rezone edilmesi. Yani ben korkuyorsam yanımdakileri de korkuturum. Hiçbir şey söylememe ya da yapmama lüzum yok. Sadece düşünmem yeter. Sadece korkmam yeter. Ben mutluysam yanımdakiler de e, mutlu olur. Ben esnerken herkes esner. Ben durduk yere gülersem herkes durduk yere gülmeye başlar. Bunun gibi düşünün. Dolayısıyla baktığınız zaman nüfus nerede çoksa, kalabalık nerede varsa, mesela kalabalık ailelere de bakın. Orada birbirlerinin korkularıyla, endişeleriyle, tasalarıyla beslenme durumları vardır. Ve hepsi aynı korkudan, aynı endişeden, aynı tasadan beslenir. Dolayısıyla bu tip toplumları, bu tip toplulukları köleleştirerek yönetebilmek çok kolaydır. Çin örneğini görüyorsunuz. Bu kadar kalabalık olmasalardı bu kadar üzerlerinde oyunlar oynanamazdı. Çünkü herkes, biri diyor ki ya diyor efendim örümcek saldırıyor ki halbuki örümcek yok. Herkes örümcekten kaçıyor. Toplum. Çoğunluk. İşte Orta Doğu projelerinde de yapılmak istenen budur. Orta Doğu projelerinde de toplumlar kalabalıklaştırılmaya ve kalabalık olan toplumlarda ekonominin daha zayıflayacağı, sosyalitenin daha zayıflayacağı, asayişin daha zayıflayacağı düşünüldüğünden daha e, yönetimsel zorunluluklar, daha e, baskıcı yönetim mekanizmalarının getirilmesi çok daha kolay olacaktır. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın.